Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, kardeşler, ablalar. Yeni videomuzda yine birlikteyiz. Şu an tam yeni Lüleburgaz gişelerinden çıkacağım. Gebze'ye doğru yola gidiyorum. Şöyle zaten belli olur, yedi nokta altı kilometredir yoldayım. Hep birlikte inşallah yeni videolarda da görüşeceğiz. Abone olanlara bu arada çok teşekkür ederim. Yani bizi kırmayıp abone oluyorsunuz. Takip ediyorsunuz, beğeni atıyorsunuz. Hep birlikte herkese teşekkür etmek istiyorum. Ee, bugünkü konumuz arkadaşlar şöyle. E, yani Hyundai Bayon grubumuz oldukça hareketlendi. Yani WhatsApp grubundan baş, yani grubumuzdan bahsediyorum arkadaşlar. Çünkü Hyundai Bayon grubumuzu biz bayağı oldu kuralı. O zamanlar tabii şu kontrol noktasını bir geçeyim. Karşı şeritte kontrol noktamız var. Lüleburgaz'da her zaman otoban giriş çıkışları bu şekilde takip ediliyor diyelim. Şuradan da Çorlu İstanbul istikametine bir giriş yapalım. Şu giriş yolları çok berbat. Keşke burayı da bir düzeltseler. Hazır otobanı düzeltiyorlar. Yani otobanın bayağı bir yollarını iyi hale getirdiler yani. Çünkü bu eski bir otoban. Yani Özal zamanında yapılan bir otoban, yaklaşık otuz beş otuz altı senelik artık. Bayağı bir iyileştirme yapıldı. Bayağı bir iyi oldu diyelim. Çünkü gerçekten berbat durumda oluyordu artık. Bakın son zamanlarda baktığım bir araç geçiyor şu an. X-Trail. Yani bayağıdır böyle bir gözüm ısırıyor aracı ama yani, e, Kona'yı da satmaktan vazgeçtim açıkçası. Çünkü hem verilen teklifleri beğenmedim arkadaşlar. Hem de yani hazır bildiğimiz araç, kullandığımız araç. Sıfır aldım zaten. Artık videolardan da biliyorsunuz. Ee, zaten X-Trail'ın da yenisine bakmıyorum bu arada. iki bin yirmi üç model e-Power teknolojisi olanlarına bakıyorum. Yani asıl meraklı olduğum araç o. Böyle yirmi beş bin kilometrelerde falan olan birkaç tane araç yakaladım. iki buçuk milyon civarında, iki altı yüz falan ama işte dedim ya, yani üstüne aracın bir milyon daha vermek istemediğim için yani o fiyatları artık arabalara vermek gibi bir niyetim yok açıkçası. Şu anki piyasada bir de yani çok, e, sıkıntılı bir piyasa var. Altın, döviz, işte ekonomi, enflasyon, faizler.
Yani ne olacağını artık kimse tam kestiremiyor arkadaşlar. O yüzden elimizdekinden de olmak istemiyorum. Yani elimizdekinden derken yine Allah'a çok şükür üstüne koyabileceğimiz bir miktar olup yeni bir araç alabilirim ama işte durduk yere dediğim gibi araca para yatırmak gibi bir niyette değilim şu an. Ama X-Trail'e bayağı bir baktım. Yani e-Power kullanıcılarının yorumları, işte Nissan markasının arkasında hani herhangi bir şekilde bir arıza yaşattığı zaman aracın arkasında durup durmadığı ki yorumlarda birkaç tanesine denk geldim. E-Power problemi yaşayanlar olmuş. Artık motor arızası vesaire gibi. Yani o jeneratör mantığıyla çalışan motorun e, arızalanmasından kaynaklı ve çözülememesinden kaynaklı bir ardından Nissan aracı geri alıp arkadaşa parasını iade etmiş. Yani böyle güzel haberler var. Ee, hoşuma gitti tabii yani böyle şeyleri duymak. Yani Nissan'da bu X-Trail'da gayet dolu bir araç. dört çarpı dört biliyorsunuz. bir beş, üç silindirli, işte torku yüksek. Tabii uzun yolda yine sekiz litrelerde falan yakıyormuş araç. Ama özellikle şehir içi e, gayet güzel değerleri var. Yani dört buçuk beş yakanlar var, beş buçuk altı yakanlar var. Hem uzun yol hem şehir içi ortalaması altı litrelerde olanlar var. Yani güzel bir e, yakıt değerleri bunlar. E, sessiz araç, e, güzel yapmışlar. Yalıtımı falan da güzel diyorlar. Bilmiyorum, yeni çıkan şimdi makyajlı Qashqai'nin e, yalıtımı nasıl bilmiyorum. E, akrabamda var. Onunki de fena değildi. O makyajsız haliydi. Hatta videolarda var. iki bin yirmi üç model aldığımız bir araç. Beraber gidip almıştık bayiden. Onun videosunu çekmiştim. Ya o da kötü değil e, şey olarak, yalıtım olarak vesaire. Ama ben bundan sonra almak istediğim yedi kişilik acaba dedim dört çarpı dört olsa nasıl olur? Ki en mantıklılardan biri de şu an işte önümde giden Nissan X-Trail oluyor. Fiyat performans olarak konuşuyorum arkadaşlar bunu. Ee, ama bakalım, kısmet, göreceğiz hep birlikte. Ama dediğim gibi şu an Kona'dan memnunum. Yani Kona dediğim gibi sıfır aldığımız bir araç, bildiğimiz bir araç. Geçenlerde arkadaşım e, Renault Austral aldı. Keşan'a gitmiş almış. Bana da sormuştu sen ne önerirsin diye. Yani Austral şu an tuttu. Güzel bir e, ivme yakaladı. Hem yani doluluk olarak tabi bu dört çarpı dört değil ama sonuçta bir hibrit mantığıyla çalışan, az yakmayı hedefleyen, işte emisyon değerleri düşük olan bir araç. Ve son zamanlarda dediğim gibi e, güzel yapmışlar yani aracı da ve büyük uzun bir araç bu arada. Belki şu an Nissan X-Trail kadar falan uzundur. İçerisi de ferah oldukça. Ben de beğendim yani aracı.
Bakalım yakında bir onu çekeceğim herhalde video olarak. Ee, bir ilk izlenimlerimi merak ediyorum gerçekten o araçla. Yani nasıl yaktığından ziyade içerideki konfor elemanlarından çok bahsetmek istiyorum. Neyse, lafı çok uzattık. Arkadaşlar asıl bahsetmek istediğim konu şu an gördüğüm kadarıyla Hyundai Bayon grubumuz neredeyse beş yüz kişiye ulaşmış. WhatsApp grubundan bahsediyorum bu arada. Yani bu grubu açalı neredeyse belki de iki sene olacak. Tam emin değilim. Yani, e, işte videolarımla birlikte açtığımız bir grup. Ondan sonra tabii ilgilenen arkadaşlar oldu. Hala ilgileniyorlar, devam ediyorlar. Sağ olsunlar. E buradan bizim bir beklentimiz yok. Sadece işte Hyundai Bayon kullanıcılarının gelip hep birlikte paylaşımlar yaptığı, saygı ve yani, e, tabii kurallar çerçevesinde kesinlikle zaten şu an gördüğüm kadarıyla herkes çok efendi. Kesinlikle küfür yok. E, sıkıntılı böyle problem yaratacak arkadaşlar yok. Zaten bizim amacımız da bu. Ki Hyundai Bayon kullanıcıları gerçekten böyle, e, efendi insanlar. Artık bazı şeyleri bilen, eden, saygıyı, sevgiyi bilen, aile özellikle, e, sahip kişiler. Yani aile derken tabii hepimizin çoğu ailesi var ama hani kendisi diyelim evlenmiş, barklanmış. Gördüğüm kadarıyla böyle insanlar. E, Hyundai'nin de tabii Bayon'un da satışlarının fazla oluşu burada bu grubun artmasına sebep oluyor. İşte videomuzu izleyenler geliyor. Diğer farklı arkadaşlar, e, referans oluyor. İşte gel burada böyle bir grubumuz var. Yine sen de katıl gibi vesaire. Böyle güzel bir ortam var arkadaşlar. Yani gelmek isteyenler için yine WhatsApp grubunun linkini aşağıda paylaşacağım. iki bin yirmi beş yılı içerisinde ben bu WhatsApp grubundaki kişi sayımız daha da fazla olacaktır diye düşünüyorum. Ve artık bu yaz, e, tabii arkadaşlarla da anlaşırsak, organize edersek güzel bir buluşma yapalım diyorum. Ben Hyundai Bayon'a sahip değilim artık. Hyundai Bayon'dan sonra Kona'ya geçtim ama tabii grubu takip ediyorum. E, konuşuyoruz, ediyoruz. Sonuçta yine Hyundai çatısı altında araçlara sahibiz. Ki başka araca da sahip olsak yine de, e, Hyundai Bayon'un bizde ayrı bir yeri var. Dediğim gibi fiyat performans aracı bence. Hepinizi inşallah, e, yani yeni grubumuza da, daha doğrusu yeni olanları, yeni kişileri grubumuza bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah hep birlikte burada görüşürüz, ederiz, konuşuruz. Ben dediğim gibi güzel bir ortam var grubumuzda. Bu da sol taraftan da önceden kullanmış olduğum araç geçiyor bu arada. C yüz seksenmiş gerçi bu. C iki yüz vardı bende o zamanlar. Bu da zaten tahminimce iki bin on beş iki bin on altı falandır. Çok daha üst model olduğunu düşünmüyorum. Bu da sakin sakin gidiyor arkadaşımız.
Yani durum vaziyet böyle bu şekilde arkadaşlar. Ee, böyle spon-, yani spontane bir video çekmek istedim size. Bu arada yorum yapanlara ayrıca teşekkür ederim. Ee, güzel yorumlar geliyor. Tabii saçmalayan böyle farklı kitleden yorumlar da geliyor ama yapacak bir şey yok. Ben profesyonel bir video çekicisi, yani çeken biri değilim. Evet, yani videonun kalitesi falan güzel çıkıyor, farkındayım ama dediğim gibi yani kalkıp da böyle işte bayilere zırt pırt giden, işte bu şekilde bir yaşamı olan biri değilim arkadaşlar. İnşallah onları da becermeye çalışıyoruz arada tabii de. Az oluyor, nadir oluyor vesaire vesaire. Çok uzatmayalım. Kendinize dikkat edin. Ee, inşallah yeni videolarda görüşürüz. Yorumlarınızı esirgemeyin. Mesela Nissan X-Trail ile arkalık, arka, yani arka arkaya gidiyoruz bu şekilde. Varsa bir yorumunuz sizden de beklerim. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.